Adem yılanlarla dans ediyor. iki metrelik yılan. Su yılanı değil.
Arkadaşlar büyük bir yılan yakaladım.
Adem yılanın başını tuttu. Anasını sikeyim. Oğlum vur lan vur, sağa sola vur amına koyayım.
Görüyorsunuz.
Sağa sola vur. Adem boyu kadar. Adem boyuna tuttu. <laughs>
Yılanlarla dans ediyoruz arkadaşlar. Bizim adımız su yılanı boşuna değil. Görüyorsunuz.
Adem yemin ediyorum var ya, şubedeki en cesur adam sensin yemin ediyorum ha. Bir de sokarsa seni. <laughs> Adem inşallah götüne girer.
Büyüklüğe bak Allah aşkına.
Senin boyun kadar lan. Diyor mu? Daha kıvrak hali bak. Senin boyun kadar. Hatta zoom yapayım mı bakalım? Zoom yapsam. Dur.
Bu çoban yılanı.
<laughs> Oha boya bak. Ne yılanı bu?
Çoban.
Allah! Oha! Diş attı amına koyayım. <laughs> Oğlum çok kötürsün lan.
<laughs> Korkma var, korkma.
Adem senin boyun kadar ha, tam bak.
Kuyruğunu koparacak. Gönderiyor kendini kuyruğunu koparmak için.
Seni ısırmak için yapmasın onu. Oğlum ben çok korkarım çok.
Evet,
Sen video çektiğime dua et. Yakından geldim. Oha. Oğlum çok büyük lan harbiden. Adem bunu satarsın lan götürsen.
Kafasından tutayım mı?
Kafasına tutma kanki. Risk alma, risk alma ya. Osman abi! Yarın göstereceğim sana bu videoyu Osman abi. Görüyor musun Adem'i? Kobra Adem.
Allah razı olsun.
Varın! Yılan için otobüsü kaçırdık. Bir saat daha fazla bekleyeceğiz ama olsun. Adem cesaretinden dolayı tebrik ediyoruz.
Evet sevgili yılan arkadaşlarım, görüyorsunuz. Zorla yakaladım.
Ez başını, yılanın başını küçük ezeceğim. Bak bana ezemediler. Tüm şube hükmediyorum.
Saldırdı bana. Önce o saldırdı, ben bir şey yapmadım. Elim
Adem videoyu kesiyorum artık kanki. Bundan sonra o artı on sekiz.